O pislik işte. O akan pislik var ya, onlar birikiyor, birikiyor, kendi kendine hava yapıyor.
İnip de burnunu tıkıyor. Ya bak arabadan indik burnumuzu tıkıyoruz yani. Niye? Kokudan. Yani bu rezillik olmaması lazım.
Balık kalmadı ya. Çayda balık kalmadı.
Hiçbir sesiniz çıkmıyor ya.
Ne balığı? Kurbağa yok usta.
Bu nedir arkadaşım?
Hem suda hem karada yaşayan kurbağa kalmadı. Köpek su içmiyor.
Bu nedir ya?
Köpek su içmiyor.
Benim bu suyun etrafından su içiyordum ben.
İçiyorduk.
Biz eşme diyorduk baba. Eşme diyorduk biz ona. Ben eşmeden su içiyordum eğilip. Nerede şimdi?
Yok canım.
He?
Ekini çamaşırı bu suda yıkıyor.
Nerede şimdi baba? Burak davarın Bak hayır.
Ağaçların şu haline bakın ya ağaçların.
Herkes geldikten sonra sağ kanattan ya da
Temizlemeye geldik. Temizlemeye geldik.
biz
Temizlemeye geldik.
Temizlemeye arkadaşlar, Gerede çayını yetkililer, ilgililer temizlemiyor. Biz temizliyoruz. Biz temizliyoruz bu dereleri.
Temiz hali.
Evet. Şimdi bugün duyum alındı, buraya gelinecek. Normal su salıyorlar buraya. O kireçli su, o pis su değil.
Buyurun. Olay bu. Pislik burada. Sıfır atık nerede? Pislik burada. Sıfır atık nerede? Pislik burada.
Gerede Deri ve Gerede Karma Organize Sanayi Bölgelerinin faaliyetlerinden kaynaklanan aşırı kirletilmiş atık sular uzun yıllardır Filyos Nehir Havzası'nı ciddi biçimde kirletmektedir. Arkadaşlar, Filyos Nehir Havzası'nın en önemli kollarının biri olan Gerede Çayı'nın üzerinde bulunuyoruz. Burası Filyos Nehir Havzası'nın önemli bir parçasıdır. Bu açıklığı da getirmiş olalım. Bu durum hem çevresel dengeyi bozmakta hem de bölge halkının ve ekosistem oluşturan tüm canlıların sağlığıyla birlikte yöre halkının geçim kaynağı olan tarım, hayvancılık faaliyetlerini ciddi boyutlarda tehdit etmektedir. Çevre katliamı boyutundaki bu durum karşısında yükselen feryatlara rağmen Gerede Deri ve Karma OSB'lerde üretim yoğun bir şekilde devam etmekte ve her gün binlerce ton zehirli atık su Gerede çayına yasa dışı olarak dökülmektedir.
Organize sanayi bölgelerinin faaliyetlerinden kaynaklanan aşırı kirli ve zehirli atık suların akarsu havzasına arıtılmadan deşarj edilmesi yetmezmiş gibi bir de Gerede Çayı'nın temiz suları 2020 yılından itibaren Ankara'ya aktarılmış ve yapılan protokole göre suyun sadece %6'sı bizim havzamıza bırakılmıştır. %94'ü bu havzadan çekilmiştir. Onun için bu havza kanalizasyon olacaktır.
Kirletip şaşırma, sabrımızı taşırma.
Kirletip şaşırma, sabrımızı taşırma. Değerli arkadaşlar, şimdi